Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Birader sen hayırdır?
Sikmeseler bari.
Kardeşim ders çalış sikmeyeyim.
Sen götüne sokacağım. Çünkü bunu hak ettin.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Kara köpek seni.
Bu ne oğlum amına?
Magic.
Yok amına.
And his name is John C.
Oğlum sakin ol lan.
Mi dengesizim? Dengesiz anandır.
Öyle işte kanka. Çocuklar zil çaldı, hadi sınıfa. Hocam ders beden. Nereden geçsem? Tamam. Şşt, dur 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 dur. Sokağa çıkma yasağı var, bilmiyor musun? Memur bey. Ekmek almaya gidiyorum.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidelim.
Ярый.
Gerçekten kırılacak iki yüz altı adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Ярый.
Детка, ты со мной летишь.
Gel
Tarafı bırak X Kral T R. Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey var diyorsun.
Summer thirteen, I'ma keep it zero one, triple zero, triple one, bitch. I don't really fuck with nobody. Now they all mad, they can't stop it. Give a fuck if you got me. Bitch, I still know they all watching. Bitch, we all know they still watching. We can see it in the comments. I don't really fuck with you, shawty. Now I know she mad, she can't come and give a fuck, bitch, I got it. Everybody know that I got it. Everybody know that I'm solid. You can see it in my wallet. Running through bands on the daily. Running through racks by
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Puh, kara köpek seni.
قسما بالمن بالمن من بالله داحما بالمن بالمن من بالله داحما بالمن بالمن من بالله داح الأرض خلق السماوات من بالمن بالمن من بالله.
Bir rakibi katletti. İkide iki. Bir rakibi katletti. Üçte üç. Seriye bağladı. Katledildi. Dörtte dört. Beşte beş. Durdurulamıyorsun.
The ice on.
Yeah, yeah, until they find it out.
Karambol oku bak. Nice dön karambol. Haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abicim bir tane şey var diyorsun. Çok o karambole bak Ruş.
Look down, you're talking to your
Who are you?
Look down, you're talking to your highness. Can't see me, I'm the reason for your blindness.
Too hard for you to keep fighting. If you want to go, I want you to know it's okay.
Gel Chris.
Bir cellat değildik ama biz de çok can aldık.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Nina na ni na ho da di da di da ni na.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
حبك أنا من كم سنة وأنا حبك أنا لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال طب ده أنا ميال.
Gene mi geldin? Puh, nenin evladı.
Puh, kara köpek seni.